Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lego Store'dan aldığım parçaları göstereceğim. Hadi başlayalım. Önce şöyle bir de şu var. Şöyle bir çıkartayım. Evet. Böyle hangisinden başlayayım? Hadi şundan başlayayım. Bu sanırım bir sonraki aldığım, en sonradan aldığım bir bakalım. Evet, bu sonrakinden aldığım, bakayım bir parça var. Bunu yakın zamanda aldım. Böyle belki o kıyının yanına küçük bir ev yapmak için şundan aldım. Şu parçadan. Böyle duvar parçası için lazım oluyor. Brick, tuğla parçası olsaydı ondan da alırdım. Bunlar cam, yine eksiğimiz oluyor. Onlar için aldım. Bunu belki şey için kullanabilirim. Böyle heykel falan döndürmek için. Böyle ya da fırsat falan öyle şeyler için. Şehre reklam tabelası gibi. Onun için aldım. Ondan sonra burada bu şehre şey yapacağım. Sana göstermiştim, deniz yapacağım altına. Onun için denizin altına şey için, yani binalar denizin altına şey için tutunması için şöyle bir bir onun için aldım. Bunu reklam panosunun altına ya da lazım olabileceği için o yüzden aldım. Böyle çitler aldım yine şey için, o hani şeyi kapatmak için, yolu, denizdeki yolu kapatmak için biraz çit. Yine biraz dükkanlar için cam. Yine denizin altına koymak için direkt, yani şey için. Ondan sonra biraz daha cam yine lazım olduğu için. Birazcık da altını kaplamak için biraz eksik vardı. Onlar için bunu aldım. Yani işte yetebilecek kadar aldım bunlardan. Biraz da şöyle şunlardan aldım. Yine altına birkaç şey için düşünüyorum. Onları da size gösteririm. Ondan sonra burada şunları bir koyayım yerine, biraz dağıldı. Ondan sonra diğer kutumuza geçelim. Diğer kutumuzda bu önceden aldım. Bunda biraz tuğla olması lazım. Evet, almıştım çünkü. Bunda ne var? Biraz iskele için plate aldım yer için. Ondan sonra bunlar yine aynı amaç için gösterdim. Bu tuğlalar yine ev için. Bu tuğlalar da aynı şekilde. Bu tuğlalar da. Ondan sonra bu da iskeletin ayağı için. Ondan sonra bu Bilmiyorum. Lamba yapmak için aldım bunu. Yani ve hoşuma gitti. Biraz da fazla aldım. Ondan sonra bunlar çiçekler. Şey için, dekorasyon için. Ondan sonra burada ışıklı parçalar var. Bu ışıklı parçaları reklam panosu falan düşündüm. Çok yok elimde ama iyi yani. Reklam panosu belki yapılır. Yine biraz yer parçası. Ondan sonra bir tane cam parçası. O şey için lazım olan. Ondan sonra şemsiye. Birazcık o altına yapacağım şey için bundan. Birazcık su parçası. Görüntü kazandırmak için. Ondan sonra birazcık da 5x1 taban. Bunu da iskele için düşündüm. Lazım olur diye. Onun dışında bu kadar. Nereden gelmiş buraya? Neyse. İşte bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Ve istediğiniz setler varsa almamı istediğiniz onları da yorumlara yazabilirsiniz. Şehir için önerilerinizi de hala bekliyorum. Hadi görüşürüz.